Burası köyümüzün parkı. Henüz daha tırpan falan yapılmadığı için biraz böyle bakımsız. Burası camimiz. Evet arkadaşlar, alışmaya çalışıyorum. İstanbul'un koşuşturmalı hayatından sakin bir hayata geçişe alışmaya çalışıyoruz. Çocuklar çok mutlu. Ben de alışmaya çalışıyorum. Öyle. Bura babaannemgilin ev. Büyük babaannemiz var, amcalarımız var, onların evleri. Böyle biraz köy gezisine çıktık çocuklarla. Burada da İstanbul gibi çok sıcak var.
Caminin geldi de kandı. Bu da vereceğiz öldürteceksem inemem. Uçtum ineceğim. Bu da benim.